Ekranlarınızda Kanal B televizyonu olsun. Cumhuriyetimizin kuruluşunun seksen üçüncü yıl dönümü nedeniyle günler öncesinden başlatılan hazırlıklar da son aşamaya gelindi. Kırıkkale'de on dört bin parke taşla bir ton boya kullanılarak dört ayda yapılan anıt bayrak yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda açılacak. Cumhuriyetimiz seksen üç yaşında ve Türkiye'nin en büyük anıt bayrağı açılışını tüm Kırıkkaleliler e, oraya toplanarak bekleyecekler. O bayrağı sergilemek için, o bayrağı göstermek için.
Anıt Bayrak, Kayseri, Sivas, Samsun ve Ankara yolundan da görülebilecek Kırıkkale'ye en hakim tepe üzerinde konuşlandırılacak. Proje Koordinatörü Kırıkkale Sanayi Ticaret İl Müdürü Vural Örsdemir, Anıt Bayrak için toprak zemin üzerinde on dört bin parke taş, özel beton ve her türlü hava koşullarına dayanıklı yaklaşık bir ton boya kullanıldığını, eserin tamamen el emeğiyle yapıldığını söyledi.
Ee, Trafik Müdürlüğü'nün verilerine göre on sekiz geçiş güzergahında herkes kendi içerisinde bir vatan sevgisi, e, milli birlik ve beraberliğimizin sembolünü görecekler, hissedecekler ve geçecekler.
Bayrağın çevresindeki elli beş dönüm arazinin ise Atatürk Ormanı adı altında ağaçlandırılacağını belirten Örsdemir, bayrağın özel bir donanımla ışıklandırılarak gecede görünmesinin sağlanacağını belirtti. Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla bayrağın Kırıkkale'ye yakışır bir biçimde dizayn edildikten sonra Türkiye Cumhuriyeti'ne armağan edileceğini bildiren Kırıkkale Valisi Mustafa Bahrettin Demirer, bayrağın bulunduğu tepeye Yahşihan İlçesi Belediye Meclisi'nin kararıyla Bayraktepe isminin verildiğini söyledi.
Dört aylık bir çalışma sonucunda elle hep yapılmak suretiyle gerçekleştirilmiştir. Bu bayrağın buraya yapılmasındaki maksat
Demirer, dört aylık bir çalışma sonucu yapılan anıt bayrak, Cumhuriyet şehri olan Kırıkkale'yi temsil etsin istedik. Bayrağın açılışı için her türlü hazırlıkları tamamladık. yirmi dokuz Ekim iki bin altı saat on ikideki açılışa herkesi bekliyoruz diye konuştu.
Anıtkabir Kurtuluş Savaşı Müzesi'nde sergilenen Mustafa Kemal Paşa'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden cepheye uğurlanışı isimli tablo, otuz gönüllünün elinde otuz bin parçalık dev bir puzzle'a dönüştü.